Esra Kazancıbaşı ile Sağlığım İçin Her Şey programından merhaba. Bugün kalp damar cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Barış Çaynak'la birlikteyiz. Konumuz ise aort kapak hastalıkları. Programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Aort kapak hastalıkları ile ilgili sorularınız ya da merak ettikleriniz varsa iletişim kanallarımız üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Aort kapak kalpte nerede bulunur ve görevi nedir?
Aort kapak kalp ile aort damarı arasındaki tek yönlü açılan bir kapaktır. Kalp kan pompaladığında, kasıldığında bütün kanı aort damarına verir. Aort damarına verdikten sonra bu kan önce başa, kollara, oradan dönerek bütün iç organlara, bacaklara kadar gider. Aort kapağının görevi şudur. Aort kapak kalp kasıldığında, yukarıya doğru kan pompalandığında açılır. Bütün kanın aortaya gitmesini sağlar. Daha sonra kalp gevşediğinde, yani tekrar kanla dolması gerektiği noktada kapanması gerekir ki kalbin içerisi tekrar kan dolsun. Sonra tekrar kasıldığında bütün vücuda versin. O yüzden tek yönlü açılan bir kapak mekanizması vardır burada. Bu kapak mekanizmasının bozulması durumunda kalple ilgili ciddi problemler ortaya çıkar.
Aort kapakta ortaya çıkabilecek hastalıklar nelerdir?
Aort kapakta iki türlü bozukluk ortaya çıkabilir. Birincisi, kapak özellikle yaşla beraber kireçlenebilir ve kireçlendikten sonra da kapakta bir darlık oluşur. Kapak darlığı şöyle oluşur. Normalde bu kapak açıldığı zaman çap olarak 4-6 cm kare arası bir çapa ulaşması lazım ki kalp kasıldığında rahatça bütün kanı aort damarına verebilsin, oradan da vücuda gidebilsin. Ama eğer bu aort kapağı artık yaprakçıkları açılmayacak duruma gelmişse, ileri derecede kireçlenmişse, kapağın çapı 1,5 santimin altına düşmüşse, özellikle de kritik aort darlığı dediğimiz durumda 1 santimin altına düşmüşse, kalp bu boşluktan, bu aralıktan kan pompalamakta çok zorlanıyor. Ya ben bu örneği veriyorum her zaman hastalarıma. Şimdi dar bir yerden kan pompalamaya çalıştığında kalp kastan yapılmış bir organ. Gittikçe zorlanıyor ve zorlandıkça da nasıl kol kasınızı geliştirmek için ağırlık çalışıyorsanız bu sefer de kalp kası genişliyor ve kalpte zorlanmaya başlıyor. Biz bunu nasıl tanı koyuyoruz? Özellikle eko ile tanı koyuyoruz. Yani eko dediğimiz kalbin ultrasonu. Bu ultrason baktığımızda aort damarıyla kalp arasındaki basınç farkını ölçüyoruz. O da bize kapağın açılmadığını bildiriyor. Bunu şöyle örnekliyorum ben.
Diyelim ki elinizde bir hortum var, belli bir mesafeye su atıyor. Siz o hortumun ucunu kapadıkça daha ileriye atmaya başlayacaktır. Çünkü basıncını artırıyorsunuz. Kalpte de aynı şey oluyor. En son noktada ne oluyor? Diyelim ki hortumun kapağını tamamen kapadığınızda ne oluyor? Bu sefer musluktan atıyor. Yani kalp gittikçe zorlanıyor ve artık bir noktada iflas ediyor. O yüzden kalp kapak darlıklarını her zaman önce bir dönem takip ediyoruz. Bütün bu basınç dengelerini, aort kapağının ne kadar açıldığının çapına bakıyoruz. Bunların hepsini ultrasonlarla yapıyoruz. Ondan sonra belli bir noktaya geldiğinde artık bu kapağı değiştirmek lazım, ameliyat edelim diyoruz. Bu kapak darlıkları. Bir de kapak yetmezlikleri var. Orada daha farklı bir mekanizma söz konusu. Kapak açılıyor yukarıya doğru, kan pompalanıyor fakat kapanmıyor. Bu sefer aortadan geri kan kalbin içerisine doluyor. Bu sefer ne oluyor? Kalbin içerisine kan geliyor, pompalıyor, gönderiyor. Ondan sonra tekrar akciğerlerden gelen kan dolarken aortadan gelen kan da doluyor. Ve bunu da şuna benzetiyorum ben. Diyelim elinizde bir balon var. Balonu her seferinde sıkıp boşaltıyorsunuz, tekrar dolduruyorsunuz. Ama gittikçe tam boşaltamazsanız bu balonu gittikçe şişecektir, genişleyecektir. Ne olacaktır? Kalpte de aynı şekilde oluyor. Bu sefer kalp genişlemesi oluyor. Yani kapak darlığında kas büyümesi oluyor. Kapak yetmezliğinde de kalp genişlemesi oluyor. Kapak darlığı biraz daha şikayet veren bir hastalık ama özellikle kapak yetmezliği çoğu zaman hiçbir şikayet de vermeden çok ileri boyutta kalp büyümesine yol açabiliyor.
Ben de şimdi bunu soracaktım hocam. Bu bozukluklar kişide herhangi bir belirtiye, şikayete yol açar mı?
Şimdi aort kapak darlıkları ve yetmezlikleri aslında sinsi hastalıklar. Yani çoğu zaman hiçbir belirti vermiyor. Hastalar aslında rastlantısal olarak, yani bir muayeneye gidiyor. Bir doktor, dahiliye doktoru ya da başka bir doktor herhangi bir sebepten dolayı kalbin dinlediği noktada bizim üfürüm dediğimiz, yani oradaki basınç farkından doğan sesleri duyuyor ve o zaman bir kalp doktoruna yönlendiriyor. Yapılacak ilk iş bir kalp ultrasonu yapmak. Kalp ultrasonunda buradaki darlıkların durumu tespit ediliyor. Çoğu zaman hastalar ameliyatlık durumdayken bize geliyor. Yani ilk teşhiste ameliyat olması gerekecek noktada hastalar da buna inanamıyor. Yani niye benim şikayetim yok, bu kadar ilerlemiş bir kalp hastalığım var diyor. Kapak darlıklarının belli belirtileri var. İleri derecede kapak daralmasında özellikle bayılma oluyor. Yani çünkü kalp özellikle daha fazla kan pompalaması gereken bir noktada yeteri kadar kan pompalamayınca beyin aslında şalteri indiriyor ve bayılıyor. İkinci bir şey göğüs ağrısı yapabiliyor. Yani kalp damarları normal olduğu halde göğüs ağrısı hissediyor kişi. Bunun da sebebi biraz önce bahsettiğim gibi kas kitlesi çok fazla büyüyor ve artık kalp yeterince o damarlar o kas kitlesini besleyemeyecek duruma geliyor. Bir sonraki belirtisi de kalp yetmezliği belirtileri. Yani nefes darlığı, akciğerlerde sıvı birikmesi, bacak şişliği, karın şişliği, bu tür şikayetler yapabiliyor. Ama bunlar hep çok geç belirtiler. Yani biz aslında ciddi aort darlığı olan kişilerde bu belirtilerin olmasını beklemiyoruz bile. Yani biz bunu ultrasonla tanısını koyduysak o zaman gerekiyorsa ameliyatını kapak değiştirmek üzere planlıyoruz. Aort kapak yetmezliği daha da sinsi giden bir hastalık.
Bu tür belirtileri de yok. Ancak bir kalp yetmezliği noktasında, yani kalp artık o kadar büyümüş ki artık o büyümeyi de kaldıramayacak duruma geliyor. Bu sefer de kasılması bozuluyor. Kalp yetmezliği durumuna geliyor. O zaman işte ilk belirtiler genelde şu oluyor. Çabuk yorulma oluyor. Yani eskiden 4 kat 5 kat merdiven çıkardım, şimdi bir kat çıkamıyorum oluyor. Veya nefes darlığı belirtileri oluyor. Düz yatamıyorum, ben dik yatmam gerekiyor. Gece nefes açlığıyla kalkıyorum, pencereleri açıyorum gibi şikayetler oluyor. O noktalarda yapılan ultrasonla tanı koymak mümkün oluyor.
Aort kapak bozukluğu olan ancak bunun şikayetlerini yaşamayan ancak hayatı risk altında olan bir vakanız oldu mu?
Buna örnek verebileceğim çok yakın zamanda yaptığım bir ameliyat var gerçekten. Yurt dışından geldi hasta bana. Aslında eski bir futbolcu, yani sporcu bir kimliği var. Gerçekten profesyonel futbol oynamış birisi. Avrupa'da yaşıyor. Bir uçak yolculuğuyla Amerika'ya giderken aslında hiçbir belirtisi yok o noktaya kadar. Çok ciddi bir çarpıntısı oluyor ve bayılma noktasına gelecek bir çarpıntı oluyor. Hatta uçakta da bir panik havası oluyor. Uçak erken iniyor ve acil ambulansla havaalanının içerisinden hastaneye götürüyorlar. Çok ciddi bir kalp çarpıntısı var. Onu hemen tedavi etmeye çalışıyorlar. Onu ederken de tetkikler yapılıyor. Tetkiklerde görülüyor ki çok ileri derecede kalp büyümesi var ve ileri derecede bir kalp aort kapak yetmezliği var. Ama artık öyle bir noktaya gelmiş ki hasta kalp nakli sınırında. Yani bizim ameliyatlarda kalbin kasılma fonksiyonları çok ileri derecede bozulduğunda, yani kalp yetmezliği çok ileri derecede olduğunda artık yapılacak işlerin de bir faydası kalmıyor. O zaman ancak kalp nakline gidilecek bir durum oluyor. Ve diyorlar ki sizin durumunuz bu. Bir ilaç tedavisiyle birazcık gidelim ama siz kalp nakli olmanız gerekecek bir noktadasınız. Hastanın da Türkiye ile bir bağlantısı var. Bir şekilde Türkiye'ye geliyor, bize ulaşıyor. Yaptık tetkiklerini, gerçekten ileri bir kalp yetmezliği var. Ancak kapağını değiştirirsek bu kalp yetmezliğini toparlayacağını öngördük yapılan tetkikler sonucunda. Hastanın aort kapağını değiştirdik ve gerçekten kalbin kasılma fonksiyonları toparladı. Kısa bir sürede toparladı. Genelde 6 ayı bulur ama burada 3 hafta 1 ay içerisinde toparladı. Daha sonra normal bir şekilde hayatına devam etti. Yani o noktaya kadar hiçbir şikayet vermemiş eski bir sporcuda bile bu tür şeyler artık neredeyse nakil sınırına gelmiş derecede karşımıza gelebiliyor.
Aort kapak bozuklukları nasıl tedavi edilir?
Şimdi aort kapak darlığı genelde kireçlenmeye bağlı olduğu için bu kapağı mutlaka değiştirmek gerekiyor. Yani biz o kireçlenmiş damarı tamamen, kireçlenmiş kapağı tamamen temizliyoruz ve oraya bir protez kapak yerleştiriyoruz. Yani kendiliğinden rahat açılıp kapanacak ve o kapak açıklığını iyi sağlayabilecek bir kapak takıyoruz. Bazen aort kapak kaçakları Aort damarının genişlemesine, aort anevrizmasına bağlı olabiliyor. Yani aort damarı kalbe bağlı bir damar. Aort damarı genişledikçe bu sefer o yaprakçıklar da ucuca gelmiyor ve burada bir kaçak oluşuyor. O noktada aortu değiştirirken yaptığımız tamirlerle kapağı tamir ederek de değiştirmek mümkün.
Aort kapaklarını değiştirirken ne tür kapaklar kullanıyorsunuz? Bunların arasında bir fark var mı?
Evet var. İki türlü kapak var aslında bu aort kapak hastalığını değiştirirken. Bir mekanik kapaklar var. Bunlar metal kapaklar, titanyumdan yapılmış kapaklar. Bir de biyolojik kapaklar var. Yani hayvan dokularından alıp insan vücuduna uyumlu hale getirilmiş biyolojik materyallerden yapılmış kapaklar var. Bunların birbirlerinden üstünlükleri var, farklılıkları var. Mekanik metal bir kapak, titanyum kapak kullandığınızda ömür boyu bir kan sulandırıcı kullanmanız gerekiyor. Bu kan sulandırıcıyı da dozu yüksek olursa kanama riski yapıyor, az olursa pıhtı atma riski yapıyor. Onun dozunu ayarlamak biraz zor. Ama avantajı da şu, ömürlük bir kapak oluyor. Yani mekanik metal bir kapak taktığınızda ömrünüzün sonuna kadar o kapağı bir daha değiştirmek gerekmiyor. Biyolojik kapakların avantajı şu, bu kapaklarda kan sulandırıcı ilaç kullanma ihtiyacı olmuyor. Yani o kapağı takıyoruz, normal bir şekilde hayatınıza devam ediyorsunuz. Ancak vücutta biyolojik bir materyal olduğu için bir yaklaşık 10 yıl, 15 yıl içerisinde tekrar bozulup ikinci bir ameliyat gerektirir bir noktaya gelebiliyor. Biz genelde biyolojik kapakları ileri yaşta kullanıyoruz. 65 yaş ve üzerinde kullanıyoruz. Çünkü vücuttaki kalsiyum metabolizması yaşla beraber düşüyor ve bu kapakların bozulma ihtimali ileri yaşta çok düşük. Ama genç yaşta taktığınızda bu kapaklar gerçekten bir 15 yıl içerisinde bozulabiliyor. O yüzden genç hastalarda mekanik kapak, daha ileri yaşlarda biyolojik kapak öneriyoruz. Ancak bazı durumlar oluyor. Kan sulandırıcı ilaç kullanmasının uygun olmayan bir hasta grubu oluyor. O grup hastalarda erken yaşta da biyolojik kapak kullanabiliyoruz.
Aort kapak bozukluklarında göğüs kemiğini açmadan tedavi mümkün mü?
Evet, bütün kalp ameliyatları aslında bypass'ta, mitral kapak ameliyatı da, aort kapak ameliyatı da artık göğüs kemiğini açmadan yapmak mümkün olan ameliyatlar. Aort kapak ameliyatlarını kapalı yapmanın yolu şu. Her ameliyatta bu göğüs kemiğini açtığınızda bütün kalbe ulaştığınız için bütün ameliyatları oradan yapabiliyorsunuz. Ama bütün ameliyatların kapalı yapmanın başka bir yerleşim yeri var. Aort kapağını kapalı yaptığımızda sağdan kaburgalar arasından üst taraftan yaklaşık 4 santimlik bir yerden aort damarına ulaşıyoruz ve buradan kapalı yapıyoruz. Böylece göğüs kemiğini hiçbir şekilde açmamış oluyoruz. Yani aort kapağını değiştirmenin tamamen kapalı bir yolu var. Göğüs kemiği hiç açılmadan yapılabiliyor. Kimi zaman aort kapağına ulaşmak yapısal olarak daha zor oluyor veya aort damarını da değiştireceğimiz işler oluyor. Yani aort anevrizması olan hastalar oluyor. Onları da göğüs kemiğinin üstteki 2 santimini açarak ama yine 4 santimlik bir yerden bu ameliyatı göğüs kemiğini açmadan daha küçük kesilerle yapmak mümkün.
Cerrahi sonrasında hasta ne zaman sosyal yaşamına döner?
Kapalı bir ameliyatla açık ameliyat arasında çok ciddi bir fark var. Açık bir ameliyatta yaklaşık bir ay, 2 ay bir iyileşme dönemi oluyor. İş hayatına başlamak, sosyal hayata başlamak bu zamanı alıyor ve o göğüs kemiğinin iyileşmesi kimi zaman 6 ay, bir yılı buluyor. Ama biz bu kemiği hiç açmadan yaptığımız zaman hastalar 4. günde taburcu oluyor ve 1. 2. haftasında tamamen normale dönüyor. Genelde 2. haftasında işine dönüyor ve göğüs kemiğinin açılmasına bağlı yapamayacağı işleri, işte bu araba kullanmak olabilir, yan yatmak olabilir, sportif faaliyetlerini askıya almak olabilir. Bunların hepsini ikinci hafta itibariyle yapması mümkün oluyor.
Tedavisi yapılan bir aort kapak bozukluğu tekrar edebilir mi?
Biyolojik bir kapak kullanıldığında biraz önce bahsettiğim gibi tekrar bozulma ihtimali olabiliyor. Ama mekanik metal bir kapakların ömürlük bir durumu var. Ama kimi zaman da şu oluyor, eğer içinizde bir biyoprotez veya bir mekanik kapak varsa, yani bir protez kapak taşıyorsanız, vücutta sistemik, bütün vücudu ilgilendiren bir enfeksiyon olduğunda o kapağın iltihaplanması durumu söz konusu olabiliyor ve o zaman tekrar ikinci bir ameliyat durumu gerekebiliyor gerçekten.
Aort kapak bozukluklarının cerrahi tedavisinde zamanlamanın bir önemi var mı?
Zamanlama çok önemli bizim burada. Biz bu ameliyatı planlarken, programlarken mutlaka bir kardiyolog meslektaşlarımızla, ultrasonlarla, konsey kararlarıyla bunlara karar veriyoruz. Aort kapağının bir izlem dönemi var. Bu izlem döneminde kapakta diyelim bir darlık oluşmuş. O darlığın basınç farklarına bakıyoruz, kalp çaplarına bakıyoruz, akciğer damarındaki basınca bakıyoruz, diğer kapakları etkilemiş mi ona bakıyoruz. Hastanın şikayetleri var mı ona bakıyoruz. Bütün bir kriterleri değerlendirerek takip ediyoruz. Ona göre bir takip dönemi belirliyoruz. Diyelim 6 ay sonra gelin diyoruz, 1 yıl sonra gelin diyoruz, 3 ay sonra gelin diyoruz. Ve ekolarda ilerleyen bir kapak darlığı varsa, artık kalp büyümeye başladıysa, diğer kapakları da sirayet etmeye başladıysa bu hastalık, belli bir noktada artık diyoruz ki siz ameliyat olun, kalbin kasılması iyi, riskleriniz düşükken bu ameliyat olursanız çok fayda göreceksiniz. Ama belli bir noktaya geliyor ki ya da hasta ilk başvurusunda çok geç kalmış veya ameliyatı reddetmiş büyük bir ameliyat olacağı için, o yüzden bu ameliyatı küçük kesitlerle yapmak çok bizim için avantajlı bir şey. Kapak hastaları da genelde ameliyattan korktukları için bu ameliyatı uzatıyorlar, zamanı uzatıyorlar. Ne kadar ameliyat olması gereken zaman içerisinde olursa o kadar fayda görüyorlar.
Verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.